Bilirsiniz. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın yaptığı açıklamalar var ve Covid on dokuz gölgesinde ikinci Ramazan'ı idrak edeceğiz. Peki neler olacak? Vatandaş olarak bizler neler yapacağız? Ve esnaf ne olacak? Gidilebilecek mi? Gelinebilecek mi? Teravih namazları ne olacak? Oruç nasıl olacak? Çünkü aşı takvimi de devam ediyor. Aslında hepsine Ali Erbaş'ın cevabı var. Yaptığımız istişareler neticesinde teravih namazını camilerde değil, evlerimize kılmanın uygun olduğuna karar verdik dedi. Daha birkaç soru işaretini de yanıtladı.
Mevcut şartlarda teravih namazlarımızı camilerde değil, evlerimizde kılmanın daha uygun olduğuna karar verdik.
İşte bu açıklamayla merak edilen sorunun cevabını verdi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Teravih namazı evlerde kılınacak dedi.
Allahu Ekber.
Koronavirüsle mücadele tüm Türkiye genelinde hızla devam ediyor. Artan vaka sayıları da beraberinde yeni önlemleri getirdi. Teravih namazları camilerde mi yoksa evlerde mi kılınacak sorusunun cevabı da bugün belli oldu. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yaptığı açıklamada teravih namazının evde kılınacağını söyledi.
Salgın hastalık tehlikesi, teravih namazının da uzun süre kapalı bir alanda kılmayı gerektirmesi, belirti göstermeyen vakaların varlığı gibi nedenlerden dolayı teravih namazlarımızı evlerimizde kılacağız.
Sağlığın çok önemli olduğuna vurgu yapan Erbaş, teravih namazı kılabilme imkanı olursa da paylaşırız dedi.
Şayet bu süreçte salgının seyrine göre camilerimizde teravih namazı kılabilme imkanı olursa bunun da kararını alıp milletimizle derhal paylaşırız.
Oruçluyken aşı olunabilir mi sorusuna da cevap verdi Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş.
Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da açıkladığı gibi gerektiğinde oruçlu iken aşı olmakta bir sakınca yoktur ve bu durum orucu bozmaz.
Ve efendim Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş yaptığımız istişareler neticesinde teravih namazını camilerde değil evlerimize kılmanın uygun olduğuna karar verdik açıklamasında bulundu ve on bir ayın sultanı Ramazan'a sayılı günler kala vatandaşlarınsa merak ettiği bazı konulardı. O konulara ilişkinse Diyanet'ten, Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'tan yapılan açıklamalar vardı ve Covid on dokuzla mücadele tüm Türkiye genelinde hızla yayılıyor ve ne yazık ki birazdan Tabloya da bakacağız. Tablolar hakkında da sizlere değerlendirmelerde bulunacağız. Artan vaka sayıları da beraberinde ne yazık ki vefat sayılarını arttırdı ve ölümleri de getirmiş oldu. Teravih namazları camilerde mi yoksa evlerde mi kılınacak? E, kafalarda oluşan soru işaretiydi. O soru işareti bugün itibariyle aslında Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın açıklamalarından sonra yanıt bulmuş oldu ve teravih namazının evde kılınacağının daha makul olabileceği ifade edildi. Yani teravih namazları evde kılınacak. E, teravih namazı için camiye gidilmeyecek ve sağlığın da çok önemli olduğunu söyledi. Bir de aşı, çünkü aşı takvimimiz devam ediyor. Ali Erbaş'ın yaptığı açıklamalardı ve yine aşı ile ilgili oruçluyken aşı olunabilir mi sorusuna cevap verdi. Olunabilir dedi. Önce sağlık açıklaması da yine Ali Erbaş'ın dikkat çekti. Şimdi bu konuları konuşacağız efendim. Değerli bir konuğumuz stüdyomuzda Türk Diyanet Vakıf-Sen Genel Başkanı Nuri Ünal. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk Cem Bey. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, aslında Covid on dokuz gölgesinde ikinci Ramazan'ı idrak edeceğiz.
Evet.
Belki geçen Ramazan böyle tam e, bilgili ve bilinçli değildik.
Evet.
Çünkü ilk defa böyle bir salgından karşı karşıya kaldık. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi, nasıl bir yol izleyeceğimizi belki daha yeni yeni biliyorduk ama artık üzerinden bir sene geçti. İfade buyurduğumuz gibi ikinci bir Ramazan. E, artık bir daha bilinçliyiz, daha kontrollüyüz. E, sosyal mesafe, maske ve hijyen artık dilimize pelesenk oldu. İnşallah bu Ramazan'ı daha güzel atlatacağız ama e, inşallah son olur.
İnşallah. Son olur inşallah.
Artık e, Covid gölgesinde üçüncü Ramazan demeyiz.
İstemiyoruz.
Demeyiz. İnşallah öyle bir e, durumla karşı karşıya kalmayız. Ali Erbaş'ın açıklamaları var. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Öncelikle Cem Bey, hayırlı yayınlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar inşallah. Sağlık sıhhat içerisinde kavuşuruz.
Hı hı.
Ancak e, bir yıl oldu. E, bir yılı geçti.
Hı hı. Hı hı.
E, Covid on dokuz salgını maalesef e, artarak devam ediyor. Bir ara biraz aşağılara doğru inmişti. Ancak son iki üç ay içerisinde e, biraz daha sıkıntılı bir e, durum hale geldi.
Hı hı. Hı hı.
E, bu sebeple de önümüzde işte ayın on ikisinde e, akşam ilk teravih namazları kılacağız.
Teravih.
on üçü itibariyle de Ramazan'ın başlangıcı olacak. Yani oruçlarımız başlayacak. Tabii bugün Sayın Diyanet İşleri Başkanımız bir açıklama yaptı. Ee, birkaç gündür bu tartışma konusu olmuştu. Geçen hafta Sağlık Bakanı'nın açıklamasıyla birlikte biraz daha alevlenmişti bu iş, teravih namazlarıyla ilgili. Ee, Sayın Diyanet İşleri Başkanı tabii bugün son açıklamasını yaptı ve e, açıklamasında bu sene yine geçen yıl olduğu gibi teravih namazlarımızı camilerimizde değil maalesef evlerimizde kılacağımızı e, söyledi. Tabii burada şöyle bir e, yanlış algı da oluşmasın.
Hı hı.
E, bu Zoraki illa böyle olacak anlamında bir e, insanları zorlu bir hale getirmesin.
Nasıl efendim?
Yani şunu söylemek istiyorum.
Nasıl yani? Gitmek isteyen gidebilecek mi camiye?
Hayır hayır, e, camilerde teravih namazı kılınmayacak.
Teravih kılınmayacak. Teravih namazı kılınmayacak.
Ya şunun için söylüyorum. Biraz önce e, medyaya da baktım. Özellikle Twitter, sosyal medyada e, bunun aleyhine bir kampanya başlatıldı.
Nasıl? Nasıl? Nasıl Sayın Başkan?
E, biz teravih namazlarımızı kılmak istiyoruz, teravih namazlarımızı yasaklamayın gibi.
He, onu başlatanlar belki de teravihe hiç gitmeyenler. Değil mi?
Bu devletimizin e, ilgili kurumlarının Sağlık Bakanlığı'yla görüşülerek alınmış bir karardır.
Bunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Hı hı.
Bu, bu kararlar gerçekten zor alınan kararlardır.
Doğru.
Yani e, bir Diyanet İşleri Başkanı çıkıp işte geçti, geçen sene hatırlarsınız Cuma namazlarını kılamadık.
Doğru.
Yani üç aya yakın camilerimizde ibadete ara verildi. Şu anda da teravih namazlarımızı tabii tabii sonradan e, halen de mesafeler verilerek kılındı.
Dışında kılındı, içeride kılınamadı. Doğru. Doğru.
E, şu an itibariyle de bu salgının artması sebebiyle e, Diyanet İşleri Başkanlığımız böyle bir karar aldı. Bu zor bir karardır. O yüzden e, vatandaşlarımızın buna sağduyuyla yaklaşmalarını ve din görevlilerimizi e, zorda bırakacak e, taleplerde bulunmamalarını, buna uymalarını biz hasreten e, istirham ediyoruz.
Hı hı. Doğru.
Çünkü görevlerimiz bizleri de aradılar. Bu konuyla ilgili belki bazı vatandaşlarımız ben geleceğim illa camide teravih namazı kılacağım gibi e, geçen sene bazı e, illerde münferit olaylar oldu. Buna tevessül etmesinler. Çünkü yüce dinimiz de önce sağlığı e, ön, ön plana çıkardı.
Değil mi? Ali Erbaş da bugün açıklamasında onu söyledi zaten.
Tabii Sayın, Sayın Diyanet İşleri Başkanımız da bunu e, açıkladı. O sebeple e, inşallah biz evlerimizde ibadetlerimize devam edelim. E, İnşallah sağlıklı bir şekilde oruçlarımızı tutmaya başlayalım.
Hı hı.
Evlerimizde de dua edelim. Yüce Allah'a yalvaralım. Zaten sağlık çalışanlarımız canla başla çalışıyor.
Hı hı.
E, şu anda bu salgının artması bir taraftan da sağlık çalışanlarımızı daha çok e, mesaiye e, sevk ediyor. Yani daha çok zorluyor, daha çok onları yoruyor.
Hı hı.
O sebeple e, burada biz vatandaş olarak, bir e, Müslüman olarak, bir insan olarak e, herkes birbirine yardımcı olmak durumunda. Bu sebeple teravih namazlarımızın e, Sayın Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıkladığı gibi e, bu sene inşallah son olur diyelim Cem Bey.
Evet.
E, İnşallah görmeyiz yani görmeyiz inşallah.
Üçüncüsünü gör, yani görmeyiz derken Covid gölgesinde görmeyiz. Yaşayalım tabii.
Yani sağlık gerçekten e, sağlık olmazsa hiçbir şey olmaz.
Üçüncüsünü, beşincisini görelim. Tabii ki.
Yani ibadeti bile doğru düz yapamıyorsunuz.
Her şeyin başı sağlık. Doğru.
E, o yüzden her şeyin başı sağlıktır. E, bu sebeple alınan kararlara uyalım. E, devletimizin ve e, hükümetimizin ve aynı şekilde Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu son kararı önemli bir karardır. E, ben e, aracılığınızla hem bütün vatandaşlarımıza bu kurallara uymaya hem de hayırlı, huzurlu, inşallah e, güzel bir Ramazan geçirmeye Yüce Allah'tan niyaz ediyorum, dua ediyorum.
İnşallah. İnşallah. Şimdi bakıyorum Erkan Bey yazmış Burdur'dan. Sevgiler, selamlar. Aslında az önce Sayın Başkan ifade etti. Belki kaçırmış olabilirsiniz. Ben tekrarlayayım. Evet, camiye gidemeyeceğiz ama cami avlusuna gidip Hava güzel olduğunda diye parantez içinde yazmış. Ben cami avlusunda teravih namazını kılamaz mıyım kenarda, kıyıda, köşede diyor.
Şimdi evet Cem Bey şöyle, e, tabii ki devletin bir düzeni var.
Uzun bayağı mesaj, ben kısalttım.
E, camilerimizin de biraz önce söylemek istediğim oydu.
Hı hı. Buydu işte. Bu, bu tarz mesajlarla karşı karşıya kalmak istemiyoruz diyor Nuri Ünal.
Yani görevlilerimizi tabii görevlilerimizi zor durumda bırakmasın vatandaşlarımız.
Evet.
Zaten Diyanet İşleri Başkanlığımız şunu da açıklama yaptı. İleriki süreçte yani iki gün sonra, üç gün sonra, beş gün sonra salgın farklı bir hale gelir. E, rakamlar düşer, vaka sayıları aşağı iner.
Hı hı hı.
E, bu sebeple yeniden e, bu durum değerlendirmesi yapılabilir ve denir ki teravih namazları yine camilerde kılınabilir, denebilir. O yüzden e, burada biz ne kadar tedbirlere, hani maske, mesafe, temizlik diyoruz da bunun yanında bu tedbirlere uyarsak yarın daha rahat bir şekilde hep birlikte ibadet etmenin yolunu açarız.
Doğru. Doğru.
O sebeple e, kurallara uymakta fayda olduğu kanaatindeyim.
Peki şunu da söyleyelim Sayın Başkan, sizler de takip ettiniz elbette Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın açıklamalarını.
Evet.
Aşı olmak orucu bozar mı bozmaz mı? Bu da çok fazla merak ediliyordu ama e, zannediyorum ki e, Ramazan ayında e, oruç tutulabilir.
Evet.
Yani oruç tutan vatandaşlarımız aşı olabilirler.
Evet.
Doğru cümle budur.
Din İşleri Yüksek Kurulumuzun bununla ilgili kararı var.
Heh.
Zaten bugün Sayın Başkanımız da açıkladı. E, aşıların oruca bir e, mahsuru olmadığını ifade ettiler.
Hı hı.
E, bunu da iyi, tekrarlamış olalım.
Tekrar ifade etmemiz e, lazım.
Evet.
Aşı olmak orucu bozar mı? Hayır, her şeyin başı e, sağlık deniliyor ve bu sebepten dolayı da aşı olunabilir.
Tabii sağlık.
Oruç tutan vatandaşlarımız e, Ramazan ayı boyunca hani birinci dozu, ikinci dozu artık her neyse, yani aşı kendilerine vurdurabilirler. Bunu rahatlıkla e,
Evet, din işlerimizin onunla ilgili kararı var. Bunu da zaten Diyanet İşleri Başkanlığımızın sitesinde de yayınlandı.
kararı var. Hı hı.
Müftülüklerimizden de bunları öğrenebilirler.
Hı hı hı.
Tabii Ramazan ayı önemli bir ay. Ee, hani on iki ayın
Ne gibi hazırlıklar var sizce? Yani evet, teravih namazları evde kılınacak ama oruç var, e, toplu iftarlar olamayacak zannediyorum ama
tabii toplu iftarlar e, zaten yapılamayacak. Yani burada mümkün olduğunca insanlar biraz münferit hareket edecekler. Fert fert biz bu işleri yapacağız. Ailelerde bile, tabii şimdi teravih evde kılacağız.
bir yıldır yaptığımız gibi
İsteyen ailelerimiz evinde kendi ailesiyle, o çekirdek ailesiyle cemaat yapabilir.
cemaat yapabilirler diye. Hmm.
E bunda bir mahsur yoktur. Bu yapılabilir. Veya tek tek kılabilirler. Yani burada e, bir mahsur yoktur. Bunu zaten Sayın Diyanet İşleri Başkanlığımız e, açıkladı.
Ama evde de yapıldığında bir odaya yirmi kişi girmesin cemaat yapmak için, değil mi?
Tabii. Tabii yani işte zaten e, burada burada şu var Cem Bey.
Bu da yanlış. Bunu önlemek için evde oda oda dağılabilirsiniz.
Yani hep Sağlık Bakanlığımız da açıklıyor ya, yani biraz evde bile mesafeli olun.
Ses duyulur. Evet.
Burada önemli olan nedir? E, bu bulaşın, işte e, Bilim Kurulu'nun açıkladığı, doktorlarımızın hep söylediği nedir? E, bu yakın temastan, nefes yoluyla bu işlerin, e, bu salgının bulaştığını.
Hı hı.
O sebeple buradan biraz daha e, fert olarak biz bu ibadetlerimizi yapalım. Ha bunu yaparken de Ramazan'a hazırlık gerçekten, Ramazan özellikle bizim on iki ayın sultanı diye tarif edilir. E, oruç ayı, sabır ayı, Kur'an ayı.
Hı hı.
Yani burada bize düşen şu Cem Bey, fert fert kişi olarak bol bol dua edelim, bol bol ibadet edelim. Biraz daha böyle e, dün gibi davranışlarımızdan farklı hale gelelim. Biraz daha böyle sabırlı, biraz daha huzurlu, birbirlerine insanlar hoşgörülü bir hale gelsin. Birbirine fazla biraz daha yardımlaşma noktasında, dayanışma noktasında, birbirine daha biraz güler yüzlü noktasında, birbirine biraz daha teşekkür etme, varsa hatası özür dileme noktasında bu Ramazan ayını dolu dolu geçirelim.
Tabii.
Çünkü e, yine Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu sene Ramazan ayındaki teması Şifa Ayı Ramazan. Yani bunu e, güzel de bir tema oldu. E, salgınla biraz daha hani özdeşleşti.
Hı hı.
İnşallah bu son e, salgında e, geçireceğimiz Ramazan olur.
Geçireceğimiz Ramazan ayı olur.
Dualarımızla Yüce Allah bu salgını önce milletimizden, İslam aleminden ve bütün insanlıktan e, bertaraf eder ve bütün e, hastalıklardan, yine musibetlerden e, bütün milletimizi ve İslam alemini korur.
Hı hı.
O yüzden Ramazan'a tabii ki milletimiz özellikle hani teravihten bahsettik ya, e, belki insanlarımız e, normal hayatında beş vakit namazını kılamayabilir veya çok camiye gidemeyebilir ama Ramazan olduğunda teravihe gitmek ister. Çoluk çocuk, kadın erkek hepsi bundan mahrum kalıyoruz.
Değil mi? Değil mi? Doğru.
İşte bundan bir daha mahrum kalmamak için tedbirlere, kurallara uyarak inşallah sağlıklı bir şekilde, zaten aşılama da şu anda bir şekliyle devam ediyor.
Kurallara uymamız lazım. Hı hı hı.
Tabii gönül ister ki toplumumuzun tamamına yakını kendi milli aşımızla aşılanalım.
Tabii tabii tabii.
İnşallah onda dua ediyoruz bir an önce çıksın.
Tabii. Şimdi e, son, son olarak şunu sorayım size.
Evet.
Şimdi vatandaşlarımız konuyu yanlış anlamış olabilirler ya da e, şimdi o orucu konuşuyoruz, e, yani Ramazan ayını konuşuyoruz ama şu orucu bozar mı, bu orucu bozar mı diye birçok soru var ama hani alanınıza girmiyor.
Tabii. Ha biz e, tabii tabii biz onu Din İşleri Yüksek Kurulu'na, Diyanet İşleri Başkanlığı'na, müftülüklerimize sorarlarsa e, daha sıhhatli olur.
Yani al Heh. Aynen. Yönlen, nereden sorsunlar Sayın Başkan?
Tabii.
Onu da yönlendirelim en azından.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın e, telefonları var.
Soranlar var. Teşekkür ediyoruz.
E, Diyanet İşleri Başkanlığımızın telefonları veya internet üzerinden, sosyal medyadan bu soruları sorabilirler.
Hı. Peki.
E, kendi camilerine yakın e, camilerdeki din görevlilerimizden bunları öğrenebilirler.
Peki. Şeker hastası oruç tutabilir mi? Şu hastalıkta olan oruç tutabilir mi?
Tabii tabii.
Birçok soru var ama bu bu sorular her Ramazan'da geliyor.
Tabii tabii.
Ee, öğrenebilmeniz için ise e, diyor ki Nuri Bey e, yine arayabilirler.
Cem Bey, bununla ilgili şunu da verelim e, kısa bilgi olarak.
Söyleyin efendim.
E, İnternet e, sitesinde Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu e, internet sitesinde O sıkça sorular bölümü var.
Soru Covid tablosunu isteyeceğim. Heh.
Özellikle Ramazan'la ilgili, oruçla ilgili oraya girerlerse eğer internet imkanı olan vatandaşlarımız oradan e, bu soruları rahatça alabilirler.
Peki.
Yoksa eğer yeni bir e, soruyla karşılaşmışsa onu da telefonla öğrenebilirler.
Peki. Ben çok teşekkür ediyorum size efendim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun yorumlarınız için.
Hayırlı Ramazanlar şimdiden. İnşallah e, huzur, sağlık, esenlik içerisinde Ramazan'a karşılarız.
Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Ramazan ayında tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Milletle, Türk milletiyle buluştururuz sizleri.
İnşallah.
Çünkü tam Ramazan'ı idrak ettiğimizde ya da ortalarında muhakkak ki vatandaşların karşılaşacağı problemler, sıkıntılar var.
Evet.
Bunların giderilme noktasında bizler de o aracılık görevini yapacağız, köprü görevini göreceğiz. Sizleri yine izleyicilerimize buluşturacağız ama şimdilik teşekkürler. Çok sağ olun efendim.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Türk Diyanet Vakıf-Sen Genel Başkanı Nuri Ünal bizlerle birlikte oldu efendim.